Что загадала Надя?
Любовь.
Любовь? Это же моряки. Они как приплыли, так и уплывут. Пожалей себя.
Какая прелесть.
Мой отец турок.
Надя.
Его зовут Юнус. Капитан Юнус.
Моя мама умерла из-за этой любви.
Прочитай это письмо, Катя.
En iyisini Yunus Kaptan bilir. Ne soracaksan ona sor.
Denizcilik hesap işi değildir uşağum.
Дорогая доченька, Катенька.
Yunus, капитан.
Ne edeceksin sen Yunus Kaptan'ı?
Yunus Kaptan nereye gidiyorsun? Çay içelim da.
İşim var hacı, sonra uğrarım.
Kız abla Natasha bu. Buralara kadar geldiler demek.
Такая молодая, такая красивая.
Kimsin sen, ne istiyorsun?
Nadya.
Geçmişine sahip çıkmak zorundasın.
Ha o kız nereden gelmiştir? Buralarda ne eder, ne yapar hiç düşündün mü?
Defol git buradan! Allah'ın cezası Natasha!
Hacı aşağı, hacı yukarı diye bana sevgi gösterenler ne der hiç düşündün mü?
Gerçeklere gözünü kapayarak ömrünü heba etmeye devam ediyorsun.
Torun torba sahibi adamsın. Hiç mi utanmıyorsun?
Ben ha şimdi anladım ha bu ömrü neye feda etmişim? Kimler için?
Bütün Trabzon bizi konuşuyor Yunus Efendi.
Ben demir alıyorum, Nadia koşayı.
Gemi batayı kaptan.